İnsan, iyi akşamlar Ümmü Hanım. İnsan ödeyebilir mi ya?
Ben bunun günlük olduğunu anlamadım. Pardon.
Olsun ya, sorun değil. Aslında kariyerine günlük olarak başlayan o zavallı defter, sonraki yıllarda şiir defteri olup daha sonra da bakkal defteri olarak emekliye ayrılmıştır. İstersen sende kalabilir.
Özel bir şey değil mi bu?
Yok. İleride bir yayın evi illaki basacak. Bence şimdiden al, sonra para verme.
üç Nisan bin dokuz yüz doksan iki. Sevgili günlük. Allah belanı versin, iyi günler.
Telefonun çalıyor. Açmayacak mısın?
Hayır.
E belki önemlidir.
Hayır, bakmayacağım.
Ya niye böyle yapıyorsun? Aç konuş işte, ne olacak ki?
Açmayacağım dedim, konuşmayacağım.
Baba baba tamam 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 Ayşegül ne oluyor tamam. Özür dilerim, ne yapıyorsun ya?
Söyledim sana. Bakmayacağım dedim.
Tamam. Büyütüyorsun tamam.
Büyütüyor muyum ya? Ne biliyorsun sen? Sen benim hayatım hakkında ne biliyorsun ha?
Tamam, bir daha asla baban hakkında hiçbir şey sormayacağım. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Tamam. Söz. Hadi bırak şimdi çantanı. Geç otur şöyle. Hadi.
Bir daha asla.
Film izleyelim mi?
Ne izleyeceğiz?
Hı, buluruz bir şey.
Dün gece neredeydin?
Çok zaman geçti, hatırlamıyorum.
Bu gece ne yapacaksın?
Şimdiden o kadar ilerisini göremem.
Bir tane daha ver.
Verme.
Onu dinleme, bir tane daha ver.
Seni seviyorum ama patron o.
Senin bu tavırlarından bıktım artık.
Bu filmle ilgili en büyük tartışma ne biliyor musun?
Çek ellerini üstümden.
Yatıp yatmadıkları. Bazıları Bogart'ın sigara içtiği sahneye göre yattıklarını söylüyor. Bazıları işte kesinlikle reddediyor. Bence kesin yattılar. Uyudun mu?
Şiir çok güzeldi.
Bütün şiirler güzeldir. Sen de güzelsin.
Saat kaç oldu? Benim gitmem lazım.
Gece oldu ya. Kal işte burada, ne olacak? Eve gidip ne yapacaksın şimdi?
Çünkü
<laughs>